Herkese merhaba. Bugün Scratch dersinde çok güzel bir uygulama yapacağız sizlerle birlikte. Öncelikle Scratch'i açıyorum. Google'a Scratch yazdım. Sonrasında sol üst taraftan oluştura tıklıyorum. Proje sayfam açıldı. Tanıtım videosunu kapatıyorum. Kedi olan kuklayı siliyorum. Bugün sizlerle yapacağımız projede kendi isimlerimizi yazacağız ve bunlara renklendireceğiz. Hemen kuklayı sildikten sonra aşağıdaki kedi şekline basıyorum. Harfler menüsünü seçiyorum ve kendi ismimi yazacağım. Ben Berke yazacağım. Sizler de istediğinizi yazabilirsiniz. Tasarım biliyorsunuz size ait. İsmimi yazdım. Kodlara geçmeden önce arka planını da değiştirmek istiyorum. Yani sahne ekleyeceğim. Sahne eklemek için de kedinin yanında olan fotoğraf ikonu var. O butona basıyorum. Burada yine menüler var arkadaşlar. Sizler istediğinizi seçebilirsiniz. Ben bir doğum günü partisi için tasarım yapmak istiyorum. Yine sürükleyerek harfleri istediğim konuma getiriyorum. Evet. Şimdi B harfine tıkladım ve artık kodlamaya geçiyorum. Yapmam gereken şey şöyle. Öncelikle turuncu renkte kalacak B harfi. üç saniye sonra farklı bir renge geçsin istiyorum. Nasıl yapacağım? Önce görünüme geldim. Görünümde bu B harfini göster demem gerekiyor. Önce turuncu rengi gösterecek çünkü. Göster dedim. Sonrasında kontrolden bir saniye bekleyi aldım. Buraya bir saniye değil üç yazdım. Sonra üç saniye şu yazmış olduğumuz kod üç saniye turuncuyu göster anlamına geliyor. Sonra benim tekrar görünüme gelip farklı bir renk yapmam gerekiyor. Burada renk etkisi yirmi beş yirmi beş değiştir var. Bunu seçtim. Yine bunu göstermem gerekiyor renk değişimini. Bunu da aldım tekrardan. beş saniye dedim. En başta göster dediğimiz için şimdi de gizle demem gerekiyor.
Ve bunu bir kez yapmasın istiyorum. Sürekli yapsın istiyorum. Kontrol menüsünden sürekli tekrarlayı aldım. Gördüğünüz gibi birleştirdim. Ve bu programım yeşil bayrağa tıklandığında çalışsın istiyorum. Yeşil bayrağa tıklandığında. Bu kodun aynısını saniyeleri değiştirerek diğer harflere de yapacağım. Tekrar geldim E harfine. Burada dikkat etmem gereken şey B harfine üç ve beş sayısını vermişim. Buraya da onların bir fazlasını vermem gerekiyor. Buraya dört yazıyorum. B harfinde beş vermişim. Buraya da altı yazıyorum. Bütün harflerde bu rakamları birer sayı arttırarak devam edeceğiz. Sizlerden de buna benzer bir proje istiyorum. Biliyorsunuz kodlar benden, tasarım sizden. İsterseniz kendi isminizi yazabilirsiniz. İsterseniz en sevdiğiniz arkadaşınızın ya da kardeşinizin, annenizin, babanızın, istediğiniz kişinin ismini yazabilirsiniz. Arka sahne, arka plan size ait. Herkese iyi eğlenceler, iyi dersler diliyorum.